Bizim de birkaç tane alsaydım.
Verdim geri gelmedi. Mutfakta.
Bilseydim bir tane alırdım ama cebimde yokmuş. Çantaya katardık bir tane.
Hayırlı olsun. Senin kızın darısı başına.
Hadi beş Hadi şuraya girin. Can burada nişan.
Siz çıkın, bize bakmasın. Geçin.
Kız teyze yanıma oturup açık saldır.
Teyzenin kardeşi yok dedi başka gel gel.
Beni ya kardeşim.
İleri geçin şöyle.
İleri geçin. Beni kucaklayacağım. Hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldin Ayşe bak. Siz de hoş geldiniz. Hoş geldin. Hoş geldiniz.
Hoş
Siz de hoş geldiniz.
Bakayım bak kim gözüküyor orada?
Hanım sen de çık ortaya be.
Siz de hoş geldiniz.
İçeri, içeri. Danışma hadi. İçeri girin de hadi şey etme oturun bak. Şuraya anan yanına otur. Hadi. Geç.
Yazdı. Ah. Ama kasalıyorsun enişte be, he?
Vay lan.
Oho.
Yedi koy ağası mi?
Vallahi ona da herkes kızıyor böyle.
Şuradan da zoom yapar. Parmağını, işaret parmağını uzat. Ha. Bas oraya.
Şey, kaç kız var? Şu mu zoom yapan?
Ha, biri birine zoom yapar.
Şey, Kısmeti zoomladı.
Sinan başka bir yer yok mu da burayı çeken de?
Boş boşuna şey yapma ya.
Hep bitirme.
Hep buraya mı çekin?
Valla kasetin işte.
Enişten ise olur mu işte şey yapma.
Allah şimdi şeyine koyup kaldı.
Bekir yakar. Şu çocuk kim? Şu çocuğu bir çekin alın.
Hangine?
Şu arkandaki. <laughs>
Of çok sert bakıyor ya.
Aca, perde kim örttü?
Lan girin içeriye hadi.
Kaşları çatma lan, gül bakayım.
Aca, perde kim örttü?
Ses alıyor mu ses?
Ha, bilemedim.
Sinan ses alıyor mu?
Öpücük
Tamam bas o kırmızı düğmeye.
Kapatın.
Kavgaya at sahibi iki aile de karıştı. Her ikisi de Şanlıurfalı olan Çelik ve Kılıç aileleri arasında var olan rekabet bu olayla kavgaya dönüştü. İki aile Bursa Karacabey arasında yarış atlarının satışı için yapılan açık artırmada da karşı karşıya gelmiş ve çıkan kavgada birçok insan yaralanmıştı.
Babamla kardeş mi olacaksınız?
Bursa'daki kavga ve hipodromda sabah saatlerinde yaşanan tartışma iki aile arasında başlayacak savaşın habercisiydi adeta.
Babam. Babamla kardeş mi olacaksın? He. Doğru ya.
Ve çok geçmeden beklenen kıvılcım çakıldı. Tartışmadan bir saat sonra Halil Kılıç isimli şahıs tabancasıyla etrafa kurşunlar yağdırarak hipodromda terör estirdi. Hipodromu bir anda can pazarına çeviren Kılıç kendisine küfrettiğini öne sürdüğü Enver Şimşek'i gözünü bile kırpmadan vurdu. Buna rağmen öfkesi dinmeyen Kılıç sağa sola kurşunlar yağdırmaya devam etti ve kendisine engel olmak isteyenleri de vurmakla tehdit etti.
Birbiri ardına yankılanan silah sesleri yüzünden büyük paniğin yaşandığı hipodrom ana baba gününe döndü. Şanlıurfalı iki ailenin silahlı çatışmasına müdahale edecek güvenlik görevlileri ortalıkta görünmüyordu. Elindeki tabancayla kan dökmeyi sürdüren Halil Kılıç'a Mehmet Şimşek de karşılık verince kısa süreli bir çatışma yaşandı.
Ya Resulallah, geçmişlerin ruhu için, müminlerin afiyeti için, bakiler saadet ve selameti için, soframızın bereketi için ve bilhassa Allah rızası için bi hürmetil Fatiha.
Müdürlüğünün önüne akın ettiler. Ancak iki taraf burada da silahlarına davrandı. Emniyet Müdürlüğü'nün önünde yaşanan silahlı çatışmada Kılıç ailesinden Halil Kılıç vurularak yaralandı.
Kulubuna Muhammed, sallu ala nurul huda Muhammed, azametü hüda ve kabulü duaya tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber ve Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Rabbil alemin.
Tegabbel minna bi hurmetil Fatiha. Allah hayırlı mübarek etsin.
Hayırlı mübarek olsun.
İki tarafa da hayırlı mübarek olsun.
Hoca akşam derken dedi gelmen ya.
Ne işim var yani?
Ben evde cafcaflı olur.
Dernek uzaktır belki de evlerine.
Bunlara uzaktır belki.
Derneğe de uzak. Varıp geldiğini de
Hangi derneğe?
Bizim derneğe
Gece açık mı?
Ramazan'da açık canım.
Çok mu cafcaflı oluyor?
Bayağı cafcaflı olur.
Biz gitsek daha oraya. Keşke.
Ya sen onu erkeklere götürsene. O yeter o. Yeter o ya. Okulun
Çekil.
Belki de koyacağım, koy.
Hasan abi kalkan. Onun burada olduğundan haberi yok.
Benim ya niye kaldı? Oraya çek.
Var mı? Öyle.
Buraya çek.
Gelinin yanından
Gel hanımını bir çek.
Ne söyleyeyim?
Ya işini de.
Hanımın nerede mi? Öyle mi?
Şu çocuğulaşanlara bak uzaktaki.
Şöyle. Devam mı?
Niye koymuyor? Bay bay de bu bana le.
Yani çok
Yeter karı çekti. Çıkmak çekti bak.
Yok yine gösterler bizim Allah. İnsanoğlunun iyi yanından kötü yanı da hani duymadı.
Hanım dön de bir seyirde seni çekin ya.
Şöyle gel ver ileriye.
Kablo var ya.
Gelemem mi?
Ceyran'la geliyor.
Dönüver bir enişte ya.
Şey ya oğlum.
İdare et. Geç geç.
Sen görünmüyorsun ya.
Görünmüyor mu? İyi çek lan.
Aman eniştene
Yakın plan çek.
iyi bak.
Eniştemin yediğini sayıyorum ben.
Ya sen herhalde 1-2 kilo var mı? 2 kilo herhalde.
Amcam köşeye saklanmış da.
Şu kız vereceğim. Şu kız.
Çok yaşadı sonra.
Hayırlı uğurlu olsun bizim oğlan. Ha bizim oğlan yaşlandırdın beni öldürdün.
Niye küçük değil mi?
Komşu. Başa nasip etsin. Sağ olun hadi.
Gördün mü
O sene doldu.
Başa el öpenleriniz çok olsun. Bir yastıkta kocasın. Hadi. Çok yaşa, ömrün çok olsun, el öpenin çok olsun. Baş ağlar Bir yastıkta kocasın.
Başka? Benim sen de.
Küçüksünüz herhalde.
Hadi şöyle.
Yeter geç. Hiç görmemişsin.
Yok görmedim. Gündüz çocuğun fotoğrafını.
El gündüz diyor bunlar gece diyor benim hoca. El gündüz diyor bunlar gece.
Ya buralarda filan ses mi duyulur? Karaman'da başkaları bile yorumluyor.
Benim kaynatam kamerayı açarsın göndersin.
Yürüyüşünüzü çekelim.
Nasıl olsa kamerada dibimizde.
Nereye? Şöyle bir saniye.
Herkese birer tane anca düşer.
Ya hocalara iki düşer.
Hocalar iki kere.
Ya bu şey yapacak değil miyiz işte bakacağız işte.
Sen dön bakalım bir de işine bakayım.
Gördün mü?
Sağlığa da yolu var.
Ya şimdi aslında olsa Alma niyetim vardı ya.
Pek yakın olmadı mı?
Kimlik yok. Yarın bir iş var bankada. Para çekeceğim.
Telefonu hocam sabah gitmiş.
Gideriz, akşama geliriz buralarda. Abi geri giderim işte biraz şey yok. Havale vermişim. Giderim şu zaten 10 günü geçti. Git gelmedi.
Ver bakalım şekeri de Sinan. Değişmedin ya, sana verdim bir çay.
Haydi.